Günün ilk ışıklarıyla anneanne uyandı ve kahvesini aldı ve çam ağacının yanındaki koltuğa oturup kutsal kitabını okumaya başladı. Biraz dua etti ve ailesini uyandırmadan önce kahvaltı hazırlıklarına başladı. Krep yapmak için malzemeleri tezgahın yanına koydu. Pasta gürültü yapmamaya özen göstererek hazırlıklara devam etti. Mutfakta bu hazırlıklar yapılırken evdeki herkes sırasıyla uyandı. El birliğiyle kahvaltıyı hazırlayıp güzel bir bayram sofrasına oturdular. Kahvaltıya başlamadan önce dede ayağa kalkarak dua etmeye başladı. Tanrımız, bu güzel bayram zamanı için sana şükürlerimizi sunuyoruz. Tüm ay boyunca bize sağladığın ve öğrettiğin her şey için sana minnettarız. Sevinçle kutladığımız doğumunun haberi henüz seninle tanışmamış olan herkese ulaşsın. Sen bizi seven kurtarıcımızsın. İyi ki doğdun İsa. İyi ki yaşamlarımızı aydınlattın. Varlığın tüm ailemiz için büyük bir berekettir, dedi ve duayı bitirdi. İkizlerin annesi çaydanlığı mutfaktan getirerek bardakları doldurdu. Çeşit çeşit peynirler, reçeller, mantarlı omlet, çikolatalı krepler, zeytin, mis gibi kokan sıcak ekmek. Doyasıya ve uzunca süren bu kahvaltı tüm aileyi sofrada Mesih'in sevincinde birleştirdi. Kahvaltının sonuna doğru Mira ve Deniz'in babası bir anda elinde mumları yanan bir pastayla masaya geldi. Çocuklar heyecanla pastadaki mumlara baka kaldılar. Pasta büyük ve gösterişli, mumlar da parlak ve büyüktü. İkisi için de büyük bir sürpriz olmuştu. Anneleri pastanın masaya gelişiyle "İyi ki doğdun İsa" şarkısına başladı. Masadaki herkes şarkıya eşlik ederek alkış tuttu. Mira ve Deniz pastadaki mumları sevinçle üfledi ve pastadan kocaman bir dilim alarak pastanın tadını çıkardılar. Onlar için unutulmaz bir Noel ve ailece harika anılar biriktirdikleri bir zaman olmuştu. Kahvaltı bittikten sonra eşyalarını toplamak için anneleriyle uyudukları odaya gittiler. Çantalarını topladıktan sonra arabanın bagajına koyması için babalarına verdiler. Artık Ankara'ya dönmek için hazırlardı. Anneanneleri ve dedeleriyle kucaklaşıp vedalaştılar. Bir sonraki görüşme için dedelerinin harika planlarını hayal ederek evlerine gitmek üzere oradan ayrıldılar. Yol boyunca yüzlerinde tebessümle geçirdikleri bu güzel Noel zamanı için Tanrı'ya şükrettiler.
Değerli minik dostum, unutmamalısın ki İsa Mesih seni çok seviyor. Sana olan sevgisinden dolayı dünyaya gelip bir amaç için yaşadı ve sevgisini bol bol gösterdi. Günahların bağışlansın diye kendi canını verdi. Kurtuluşumuz için görevini tamamladı ve şimdi yüceltilmiş olarak göksel babasının yanında. Onunla sonsuza dek yaşayalım diye bir gün tekrar kendisine inananları almak için gelecek. Bunun için Rab'be şükredelim ve yürekten iyi ki doğdun İsa Mesih diyelim. Mutlu bayramlar. İsa Mesih'in doğumu hepimize kutlu olsun.